Yardımcımız Sayın Akademisyen Hilmiye devam ediyor.
Dört yıl önce Bursa'da başlattığımız Türk Müziği konserleri aracılığıyla okunmuş kitapların konsere getirilerek bilet yerine uygulandığı konserlerimiz sonucunda binlerce kitaba ulaştık. Bu anlamda bize destek olan Sayın Başkanımız Erkan Aydın Beyefendi'ye ve değerli başkan yardımcılarımıza hep teşekkür ettik. Çünkü yolculuğumuz boyunca binlerce çocuğa ulaştık. Bugün yirmi üç Nisan başarılı çocukların kütüphaneler için bir araya gelen ve bu şehirde kütüphaneleri kullanan çocuklar için buradayız. Biz de bu şehre, bu şehirdeki ilk bağış kütüphanesi olan İsmail Hakkı Tonguç'un vizyonunda yol alıyoruz. Eğitimci kimliklerimizle, halk kimliğimizle bu anlamda ülkemize değer katan Sayın Başkanımıza, geleceğe değer katacak bugün yirmi üç Nisan'ın çocukları yarının gençlerine, geleceklerine teşekkür ediyorum.
Hem Ulusal Egemenlik Çocuk Haftası hem de altmış birinci Kütüphane Haftası etkinliklerinin başlangıcı olduğu için bir aradayız. Her iki başlık da çok anlamlı. Her iki başlığın altında da biz yetişkinleri ve siz ülkenin geleceği çocukları ilgilendirecek, bilgilendirecek onlarca etkinlik var. Kutlu ve verimli olmasını dilerim.
Dolayısıyla e, bayağı bir kitap biriktirdik. Kitap okumak hayatımızda, eşimin de benim de, halen de öyle. Bu kitabı nereye vereceğiz diye düşündük. Önce üniversiteyi düşündük. Üniversitenin içinde bulunduğu durumları anlatmama gerek yok. Sonra e, Görükle'de yoğun bir öğrenci kitlesi olduğu için Görükle'deki Nilüfer Belediyesi'nin kütüphanesini düşündük. Sosyal medyada Osmangazi Belediyesi'nin e, kitap bağışçısı için talepte bulunduğunu görünce acaba olabilir mi dedik ve oldu. Çok da mutluyuz. Bir e, edebiyat profesöründen sonra matematik istatistik profesörünün konuşması sıkıcı olur tahmin ediyorum. Dolayısıyla e, bu kitap, kütüphane, kitapların geleceği, günümüzdeki ilişkileri hocamız çok güzel anlattı. <clears throat> Yalnız ben e, başka bir şeye dokunmak istiyorum. Bugün, dün biliyorsunuz e, köy enstitülerinin seksen beşinci idi galiba, kuruluş yıl dönümüydü. Köy enstitülerinin kurulmasında tabii başta büyük önderimiz, dahi insan, akıl ve bilimi kendisine ve topluma monte etmeye çalışan, Büyük Atatürk ve onun e, Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel ve onun da İlköğretim Müdürü İsmail Hakkı Tonguç e, çok büyük katkılarda bulundular. Ben burada onlara hem teşekkür ediyorum hem de ruhları şad olsun.
Kütüphaneleri biz e, Osmangazi Belediyesi'nde oldukça açılışlarına şahit oluyoruz. Bu da bize çok onur veriyor. E, bizler Büyükşehir Belediyesi olarak da her zaman çocukların, öğrencilerin, öğretmenlerin e, yanındayız.
Mutlu bizlere kitabı ve kütüphaneyi konuşuyoruz. Bizim için gurur verici bir e, toplantı, gurur verici bir tören. Aslında bu töreni biz e, kütüphanecilik haftasında kutlayacaktık ama bayram tatili ve daha sonraki idari tatili olduğu için bugüne kaldı. Ve iyi ki kalmış yirmi üç Nisan haftasıyla birlikte bunu kutlamanın da ayrı bir gururunu yaşıyorum. Önce tüm semtlere kütüphane açmak, daha sonra tüm mahallelerde kitap aç, kütüphane açmak. Hem öğrencilerin, hem gençlerin, hem aydınların kitaba çok daha kolay ulaşabilmesi bizler için çok daha önemli bir hedef ve ideal. Biz bu ideali de gerçekleştireceğiz. Bu anlamda da bu törende bunun sözünü verebilirim. Ayrıca bu hafta yirmi üç Nisan haftası Ulusal Egemenlik Bayramı'nın çocukları kutluyorum. Bu sene biz değişiklik yaptık yirmi üç Nisan'da. Ee, sadece bir meydanda kutlamayalım da biz bütün mahallelere gidelim. yirmi üç Nisan törenlerini bütün mahallelerde yapalım dedik. Bugünden itibaren her mahallede Osmangazi Belediyesi'nin yirmi üç Nisan etkinlikleri olacak. Ee, bekliyoruz.
Evet, çekiyorum efendim. Evet, çekiyorum efendim. Evet, çekiyorum efendim. Evet, çekiyorum efendim. Çekiyorum efendim. Teşekkür.
Muhtarlarımızı da.
Evet, çekiyorum efendim. Buradayız. Çekiyorum.